Zaten deden buranın vatandaşıydı. Sen de buraya geleli 11 sene oldun ve video öncesinde konuşurken bir cümlem beni etkiledi. Çünkü ben de aynı şeyi düşünüyordum. Buraya gelince hissettiklerimiz değil, zaten Türkiye'de yaşarken oraya ait hissetmememiz bize esas burayı iten. İlk sorum bu olacak.
Öncelikle dediğin gibi dedem benim daha önceden burada. Bunun bana bir avantajı oldu. Aileden gelen bir vatandaşlıktan dolayı diğer insanlar gibi buraya gelmek için çile çekmedim işin açığı.
Evet.
Öyle bir avantajım var. Ben 8 yaşına kadar Hollanda'daydım. Ailevi durumdan dolayı gitgeller yaşadık. Sonrasında kesin dönüş yaptım. Türkiye'de üniversiteyi bitirene kadar kaldım. Sonrasında ikinci üniversiteyi okumak için buraya geldim. O günden beri de buradayım.
Hı hı.
Hani Hollanda'daki senin dediğin gibi o Türkiye'de yaşadığımız ait olmama hissi burada halen devam ediyor biraz. Çünkü şöyle bir sıkıntımız var bizim. Hani Türkiye'ye ait değiliz ama buranın da yabancısıyız.
Hı hı.
Benim için Türkiye'nin yabancısı hissetme sebebim belki de çocukluğumun burada geçmesinden dolayıydı. Ama dediğim gibi yani buranın da bir şekilde yerlisi olamadık. Burada da yabancı kaldık. Türkiye'de de yabancı kaldık. Belki de bir aitlik hissi yaşayamadık.